Günaydın. Yeni bir gün ve bir önceki videoda söylediğim gibi bugün kalktık, hazırlanacağız ve denize gideceğiz. Şu anda saatlerimiz dokuz buçuk. Şimdi Emre kalkar kalkmaz kahvaltıya girişmiş. Ben de dedim ki mutfağımızda özlemişsinizdir. Burada birlikte kahvaltı hazırlayacağız. Ablamlar da birazdan burada olur. Öyle ben bir e, kahve falan içip kendime geleyim. Burnum falan şiş yani şu an. Yani böyle hamile şişliği olur ya bir insanın suratında, ödem falan. Onun gibi hissediyorum kendimi. Bir önceki videoda dudak dolgusu yaptırdım arkadaşlar. O yüzden. Neyse, ablamlar gelene kadar hemen bir şeyler hazırlayacağız. Aşkım baniçka alır mıyız?
Alırdım.
Bakın hiç beni aramıyor. Çünkü biliyor ya kimin uyanık olacağını. Tamam alırız. Alo.
Kanka?
Evet.
E, kapıyı açsana, aşağıdaki kapı kapalı.
Tamam hadi bekle.
Hadi bye.
Hadi gel gel. Şuraya gel şuraya. Şuraya ayaklarını sileceğiz. Otur oğlum. Hoş geldiniz.
Hayır canım benim, hoş bulduk.
Uyandığımız için hepimiz bir mutsuzuz. Mutsuz muyuz?
Yok, biz mutluyuz.
Ben mutsuzum. Hoş geldiniz.
İki gündür komple kadar çalışan ben.
Ne yapıyorsun? Günaydın eş.
Mısır olmuş ya bunlar ya.
Yeni kablolar var burada mis gibi.
İyi. Canım benim.
<laughs> Bıcır. Arif bak orada kablolar
Uyanabildiniz mi?
Uyandık uyandık.
var.
Belli.
Sekizde kurdum. Sekizde kurdum ben saati. İşte sekizi yirmi yirmi beş geçe kalktık.
Helal olsun. Ben şimdi bak biraz önce yataktan kalktım. Siz geldiniz. <laughs>
<laughs> Canım benim.
Önce bir kahve yapayım mı?
Kahve içelim.
İçeriz.
Bence ya bir ayılalım.
Yapar bir şeyler.
Benim oturumlarıma bakıyorlar. <laughs> Alman oturumuna falan bakıyorlar. Hüseyin diyor ki hani sahte kimlik çıkarırlar ya diyor. Onun gibi diyor. Cüzdanda kimlik dolu diyor. Vallahi öyle.
Fotoğrafın çok şey kanka, değişik.
Bir de değil mi eşkal gibi böyle.
Böyle.
Dümdüz.
Fotoğraf böyle. Vesikalı kafamı çekil, çekildiğini düşündü arkadaşlar.
Donuk. Evet, Alman oturumunda öyle.
Bize.
Ares bir kahvaltı edeceğiz.
Zindin diye.
Belki biz bir yumurta falan atarız diye değil mi? Bekleyeceğim.
Yumurta yer belki.
Açma, kapat. Şöyle çekeyim.
Yumurta vermiyoruz ama.
Sansür.
Ben buralara paket satıyorum.
Şöyle sansür.
Bak mama verdim.
Su falan var.
Ekmek verdim.
Ne işiniz var?
Başka yok. Yumurta falan veremem. Tüylerim dökülüyormuş yumurta yiyince.
Adam geliyor mu?
Bir şey söyleyeceğim de. Ee, biz yumurtayı bayağı pişirdik. Ee, çiğ kalmaması gerekiyor. Çünkü burada aramızda bebiş var. <laughs> Bunu hangi videoda söyleyeceğimi düşünüyordum. Ablam artık videoyu yayınlamış olacak ben bu videoyu yayınladığımda.
Evet.
Artık rahatım. Teyze oluyorum ben, teyze oluyorum.
Rahat.
Teyze oluyorum.
Bunu da yumurta yerken söylemezsin. <laughs>
Kahvaltı ederken. Ya sen dedin ya şimdi kanka yayınlamış olacağım ben sen attığında dedin.
Aynen. Ayarlarız birlikte videoyu da.
Evet.
Daha video hazır değil arkadaşlar.
Yani ablamın hamileyim içeriği ve bizim tepkilerimiz, ablamın test süreci, doktor süreci merak edenler varsa ablamın kanalında izleyebilirsiniz arkadaşlar.
Hepsi bir arada. Evet, çıkın çıkın.
Biz üç aylık olana kadar bekledik.
Evet.
Söylemek istemedik kimseye.
Bu herkesin kendi tercihi tabii de.
Tabii ki herkesin kendi tercihi.
Ya şöyle, hamilelik boyunca e, tamam ilk üç ay riskli ama hamilelik boyunca her an her her zaman risk var aslında.
Biraz riskli. Tabii.
Yani doğurduktan sonra da risk var, her zaman risk var. Ama biz yine de bekleyelim dedik üç ay.
Tabii.
Söylememe taraftarıydım ben.
Evet, en azından şu ikili tarama testi olsun, e, biraz daha büyüsün, cinsiyeti belki belli olsun.
Aynen aynen.
Ondan sonra şey yapacağız dedik.
Evet.
Bu videoma nasipmiş.
Ya.
Aslında ben Almanya'dan beri biliyorum arkadaşlar. <laughs> Sizden saklayarak ne hale geldim biliyor musun? Çürüdüm, içim çürüdü benim.
Değil mi?
Ben içim çürüdü.
Ben de öyle göbeğimi göstermemeye çalışan videolarda şimdi çıkıyor ya.
Bir de yazıyorlar bana.
Ha işte.
Geçen ablamla story attım. <laughs> Herkes diyor ki Sevim hamile misin?
Hı.
Sadece annemin yaptığı yemeğe çok fazla kaçırmışım. Göbeğim çıkmış.
Azıcık göbek çıkınca.
Ha, bir de dar elbise giymiştim. Herkes diyor ki Sevim hamile misin? Şey diyesim geliyor cevap olarak. Bu fotoğrafta bir hamile var ama o ben değilim. <laughs> Ablam diyemedim, şuramda kaldı. Günübirlik tatil çantası nasıl hazırlanır? En azından benim gözümden. Hemen şu küçük göze concealer, bronzer paleti ve bir tane de dudak kalemi koydum. Bir tane de şey Avon'un dudak yağını koydum. Onun dışında güneş kremleri klasik. Sonra da simli vücut spreyi. Bir tane pareo alt koydum. Bir tane gömlek, beyaz gömlek ve yedek iç çamaşırı. Günübirlik tatilin en güzel yanı. Bakın bir çanta gidip geliyorsunuz. <laughs> Eşyalar dolduruldu.
Evet.
Emre de Daltonlar gibi.
<laughs> Altın üstün çizgili.
Çizgili. Uyum perileri yine seninle birlikte aşkım.
Vallahi.
Şimdi Ares biniyor.
Ares.
Ares. Aşkım benim.
Güzel gözlüm.
Kuşadası.
Aa evet, fikrimiz değişti.
Bir ara Çeşme dedik. Bir ilk baş Çeşme'de karar kıldık ama şu an pazar arkadaşlar. Ay, cumartesi.
Evet, hafta sonu. Şimdi doludur bir de her yer.
Yani Çeşme fulldür.
Alaçatı tıklım tıklımdır. Evet.
Şu ne oldu?
En güzeli Kuşadası'nda bakarız.
Hangisi
Buluruz bir yerler ya.
Evet. Orada daha iyi olur. Şimdi Ilıca'da halk plajında bile yer yoktur.
Evet. Biz bir de çek çekim yapacağız.
Çünkü bütün İzmir orada şu an ve dışarıdan da geliyorlar. <laughs> Komşular el sallıyor bize.
Evet.
Burada da içli dışlıyız. Bizim aynı Salihli'deki komşuluk burada da var.
Çok iyi burası, evet.
Evet, o konuda çok iyi.
Karşıya kadar sıfır. Saat on iki olmuş ondan. Yemek saati geldi.
Ay inanmıyorum, bu çocuk tam kafaya taktı. Aralıklı oruç gibi bir şey yapıyor arkadaşlar eniştem.
Aralıklı oruçla kalori hesabıyla.
Hesabını birleştirdi.
He, yapıyor. Kaç kiloydun, kaç oldun?
Altı buçuk kilo verdi.
Kaç günde? beş gün içerisinde altı buçuk kilo verdi.
Evet. Vallahi helal olsun.
İnanılmaz bir rakam bence. İşte tam olarak özlediğimiz görüntü arkadaşlar.
Sana
Şimdi fotoğraf falan çekileceğiz. Burası en büyük aquaparklardan biri arkadaşlar.
Ama verilir ya.
Şu an itibariyle Aydın il sınırında Kuşadası'na gelmiş bulunmaktayız. Yolculuğumuz yaklaşık olarak kırk elli dakika arasında bir süre süresi var. Evet, geldik arkadaşlar burası ve akşam Derya Bedavacı diye biri çıkıyormuş ama ben tanımıyorum. Çok güzel, şu demirlerin rengi özellikle, renk tonları aşırı iyi. Giriş bu şekilde arkadaşlar. Şurada sanırım Derya Bedavacı'nın yapacağı konser alanı olabilir. Bilmiyorum, daha önce gelmedim. Size beach ile ilgili fikirlerimizi de söyleriz.
Kuşadası'yla alakalı pek hakimiyetimiz yok beach olarak.
Hı hı.
Ama işte Hüseyin de baktı, ben de baktım. En eski beachlerdenmiş burası işte.
Evet, yirmi yıllık falan demişti kız.
Evet.
Evet evet.
Yani ona güvenerek geldik biz de. Buradaki ilk deneyimimiz.
Güzel duruyor.
Evet, şu an için güzel duruyor. Sakin.
Çünkü İzmir'de özellikle, yani ben Çeşme'de özellikle çok kapatılan beach biliyorum. Yani iyi olmayınca, yani yirmi, evet yirmi yıldır burası buradaysa ve kale manzarası varmış bak.
Olmuyor kanka, tutmuyor. Evet.
Yani o zaman iyi demektir.
Bu arada ben üstümü değiştirdim.
Evet.
<laughs> Görmediler.
Elbise giydi. Bakın tam şu çitlerin oradan itibaren gösteriyorum sağ baştan. Karşımızda güzel bir kale manzarası. Hemen zoomluyorum size. Güzel bir manzaramız var. Böyle tarihi bir manzarası da var. Hemen şurada karşıda oteller vesaire var. Sonra bu şekilde sola doğru gidiyorum. Bakın tam o köşeye kadar e, beach burası. Tam olarak şu şekilde yerleştik. Aferin oğluma.
Kebap, senin rahatın bizden daha iyi.
Oo, onun da şey.
<laughs> Köpeğiniz var mı?
Oh. Baba o da bakıyor. Ares. Hayır oğlum.
Cinsi?
Hayır.
Aa.
Şemsiye büyük geldi şimdi ya, korktu.
<laughs> Evet korktu abi.
Ares'in de yeri orası.
Bana özel şemsiye mi?
Bende Alman kurdu var ya bahçede.
Alman kızı mı?
Aynen.
Oo.
Aa, onlar da çok güzel ya.
O zaman biz bikinilerimizi giyelim.
Evet, giyinme yerleri.
Denize girelim. Evet, hazırlandım. Ve fotoğraf çekileceğim önce. Kaymadan. <laughs> Sonra da şey, denize. Çok soğuk gibi geldi be. Ama bir şey diyeyim mi? Su hayal ettiğim kadar soğuk değilmiş ya. Bunu, bu beni bir miktar mutlu etti şu an. Yani güzel ama bir anda derinleşiyor suyu. Şimdi restorantına gideceğiz. Yemeğini de yiyelim. Ondan sonra size zaten e, tam anlamıyla fikirlerimizi söyleriz. Yemek, hizmet, e, şezlong vesaire. Konum açısından güzel. Konum açısından hiçbir sıkıntı yok. Gördüğünüz gibi zaten manzarası vesaire çok güzel. Ama dediğimiz gibi şu bariyer mi denir buna?
Yani dubalar işte dubalar.
Dubaları, he, dubalara yaklaşmadan daha e, boy değil.
Biraz daha böyle sessiz sakin yer isteyenler için ya da hani Çeşme'deki mesela beachlerle pek kıyaslanamaz.
Biz şimdi oturduk restorantına. Şöyle göstereyim. Güzel bohem bir ortam yapmışlar. Gayet beğendim. Ee, şimdi menüyü göstereceğim size ama ben de bakmadım. Ablamlar karar versin.
Kanka ben size söyleyeyim, burger menülerin en iyisi. Patatesle birlikte servis ediyorlar.
Evet, menü bu şekilde arkadaşlar. Fiyatlar bence bir beach'e göre gayet uygun. Ben şuradan tavuklu dürüm söylüyorum. Emreler burger falan söylüyor. Şu arkada da içeceklerimiz var.
Alkollü ve alkolsüz içecekler. Şu kısımdakiler zaten bize ücretsiz. İçeri giriş ücreti ödediğimiz için. Diğerleri de bu şekilde.
Et var efendim.
Buraya teşekkürler. Of, çok güzel gözüktü şu an. Patates bile benim için yeterli şu anda. Ben deniz kenarında, özellikle şu ortamda patates yemeye bayılıyorum. Gerçekten yediğim en iyi tavuk dürümlerden biri arkadaşlar. Yemek konusunda çok başarılı buldum şu an burayı. Çünkü biz üç farklı şey söyledik. Üçü de çok güzel.
Evet, ayrı ayrı.
Evet, güneşlenme zamanı. Bunu Almanya'dan getirmiştim direkt. Bayağı da iyi olduğunu biliyorum. Şöyle bolca süreceğim. Kararmak istiyorum çünkü. Benim bronzlaşma aşkım. Benim göbeğin tatile geliş şekli. Bir dakika karar değiştirdiniz Emre Bey.
Evet. Çünkü ben de bronzlaşmak istediğimi fark ettim.
Şimdi sırtına sürdüm ya.
Evet.
Bence sen şimdi böyle bir yüzüstü yat.
Tamam.
Sonra önüne sürelim. Çünkü emiyor sünger.
Tamam.
Ben artık girmemeye karar verdim. Ablam Hüseyin ve Emre'ye bakın. Evet, Emre atladı. Sıra Hüseyin'de. Şöyle bir yanlarına gidelim. Ne yapıyorlar bakalım. <laughs> Oturuyorlar orada.
Baksana taşa çarptım. E, kız denizin
Nasıl ya?
Kıyamam.
dibindeki taşa çarptım.
Hoppa. Evet. Ablamları çektim, size gösterdim, geldim. Benden bu kadar. Ben şimdi bir soğuk kahve içmek istiyorum. Ice latte falan süper gider diye düşünüyorum ama inşallah yapılıyordur. Yapılıyordur ya. Artık her yerde yapılıyor. Ee, onu sipariş edeceğim. Emre de çıktı benimle eşlik etmek için bana, onu da kandırdım. Ablam da Hüseyin hala denizde. Bakın burada da kim var? Ares. Oluşum. Bir de Hera'yı çok soran oluyor arkadaşlar. Şimdi story atınca Ares'le e, Hera'yı niye götürmüyorsunuz falan diyorlar. Hera biraz daha Ares'e göre e, hırçın arkadaşlar. Yani dişi olmasından veya bilmiyorum karakterleri farklı. Her köpeğin karakteri farklı zaten. Ares biraz daha bakın böyle uyum sağlayabiliyor. Şimdi Hera burada koşturmak isteyecekti. Ee, insanlara falan rahatsızlık verir diye getirmedim. Onu daha böyle sakin, e, genellikle Muğla tarafına gittiğimizde biz denize götürüyorduk eskiden. Şimdi uzun zamandır tabii götüremiyoruz ama e, bugünlerde belki gidebiliriz. Yine emin değilim. Şu anda onlar yine annemle babamla birlikte, yani Hera. Onlar bakıyor. Salihli'de. Öyle İzmir'e bile getiremedik onu. Araba doluydu ve biz de şimdi sürekli bir yerlere gideceğiz diye e, evde yalnız kalmasını zaten istemiyorum. O yüzden annemle babamın yanında şu anda Hera. Onu benim arkadaşlar gerçekten ya eğitime vermem lazım ya da benim uzun bir süre e, onunla her anlamda ilgilenmem lazım. Yani eğitimini kendim vermem lazım. Bu ikisi de zaman isteyen şeyler ve zamanını bulduğum anda yapmayı düşünüyorum. Çünkü dışarıda, evde biliyorsunuz Hera çok çok akıllı bir köpek. Dışarıda beni asla dinlemiyor.
Şimdi eve geldik. Marketten birkaç bir şey aldık. Size onları göstereyim. Sonra yemek hazırlayacağız. Ares bak suyum burada. Ares. Bak burada aşkım.
Su içecek ama yıkayamam.
İlk bakışta ne görüyorsunuz arkadaşlar? Ben midye limon görüyorum. Ama bakın şimdi içinde ne var asıl? Üzüm. Bu üçlü ne alaka?
Değil mi?
Üzüm, süt, limon. Hani alakasız bir üçlü, ablamın alışverişi bu.
Hiç alakası yok. Evet, ben süt çok severim de.
Hep diyorlar Sevim işte market fiyatlarını görünce ki tepkilerini bize çeker misin? Almanya'da uzun süredir duruyorsun diye.
Ne?
Şuna kırk lira verdim ya.
Ya.
Şu ya en küçük boyu bu ya.
Büyük Nutella o zaman yetmiş falan.
Kanka şaka mı bu? üç euro ya bu.
Ee,
<laughs> üç euro dört euroluk şey bunlar.
bir de bu.
Evet, ondan yemek yapacağım şimdi.
Salçalı.
Bir de çiğdem aldık.
Bir de bu var.
Evet, karpuz çilek, maden suyu. Evet, burada hemen hızlıca gördüğünüz gibi bezelyeli patatesli yemeğim hazır. Buraya da yoğurt çorbası yaptım arkadaşlar. Yoğurt çorbam da arpa şehriyeli. Çünkü normal ince şehriyem yoktu. Yani evde olup olmadığını bile bilmiyordum. Arpa şehriyeyi görünce dedim bunu yapalım. Sonra üzerine de zaten biliyorsunuzdur tereyağlı ve e, naneli, nasıl baharatlı istiyorsanız karabiber vesaire ekleyip üstüne de sos yapıyorsunuz. Acık pişmiş.
Tam olarak değil.
Tamam.
Pişmemiş.
Ama güzel mi?
Güzel. Acık tuzsuz.
Tuzsuz.
Ya nasıl anlıyor benim aşkım lep demeden lep lebeyi.
Bak bu orada sıkıştırıp sıkıştırıp çiğ köfte yiyor.
Bir kilo çiğ köfte vardı, yok.
İnanmıyorum.
Bitmiş.
Yakalandı.
Aşkım gizli gizli maşallah.
Bunu da mı yapacaktın?
İyi de sen açsın. Midene direkt acıyı yüklersen delecek mideni.
Delecek. Bunlar nasıl yiyor bu acıyı ben anlamıyorum ya.
Ben de anlamıyorum kanka.
Benim prenses midem almıyor. Bazen kokoreçin yanında yiyebiliyorum sadece.
Turşu da yiyelim bir de.
Turşu da yemiştim ama o da bir tek kokoreçin yanında.
He, başka da yok.
Turşu yok. O normal bütün acı var ya böyle kanka.
He he.
Onu hayatta yiyemem.
Değil mi?
Market deyince aklıma geldi. Burada şey çok ilginç bir de ya.
Hı.
Hani o zaman benim makinam yoktu. O yüzden çok da gözüme batmıyordu açıkçası da.
Hı.
Marketlerde işte kapsül kahve olmaması. Ben şimdi ablamlara kahve yapmak istiyorum.
Ha yok.
Yok yani bir MediaMarkt'ta işte hani kahve makinelerinin satıldığı yerlerde ve tek e, şeyde Trendyol'da falan var.
Oradan mı alacaksın? Starbucks'ta?
Ha orada vardır ama benim Starbucks uyumlu değil.
Ama.
Burada onu kullanmak için getirdim. Geri götüreceğim onu ben normalde.
<laughs>
<laughs> Ama kullanamadım ki.
Kıyamam ya.
Zaten iki gündür evdeyim. Anne sen de mi içeceksin yoğurt çorbası?
Ya sen ne yapıyorsun burada ya?
Gelip gelip bekliyor.
Hı, aşağıda. Bakın.
<laughs> Bak senin ağzını yerim bak. <laughs>
Bak.
Ya ya.
Biz bir şeyler yiyip içiyoruz ya. Ona vermiyoruz ya. İç içini yiyor.
O evet, oradan öyle bizi şey yap. Sofra hazır. Kaşık çatal gitmedi değil mi?
Yok kanka. Oturun hadi. Bir de ekmek gidecek. Ben de size bir sofrayı göstereyim. Şöyle menümüz hazır. Burada ablamın şaheseri e, knorr bulyonunu patlamış mısır mutlaka deneyin. Şurada yemekten kalma iki, iki sıkım <laughs> iki sıkım çiğ köftemiz. Şöyle biraz peynir, süzme peynir. İşte bu şekilde bir ortam hazırladık arkadaşlar. Emre de bize böyle şey yaptı, kokteyl hazırladı. Selam, özlemişim. Burada şimdi hazırlanacağım. Biz dün aslında ablamla bir sürü şey yapacaktık. Ama biraz aktivitelerle geçtiği için biliyorsunuz ki gece birlikte sohbet muhabbet derken yapamadık. Şimdi de Emre ile birlikte çıkacağız. Gidelim bir soğuk kahve falan içelim dedik. Göz altlarımı da kapattım. Çok hızlıyım şu anda. Emre beni bekliyor. Pudrayı öneririm bu arada. Gerçekten çok güzel sabitliyor. Aşırı uygun fiyatlı. Dün Hüseyin şey diyordu, o geldi aklıma. F P ürünü. Ne dedim? F P ürünü ne dedim ya? Fiyat performans. Çok mantıklı. Bu tam bir F P ürünü işte. Neredeyse hazırım. Ablamlar gitti. Ben dolap uygulamasına yüklemem gereken eşyalarımı yükledim. Ee, zaten Almanya'dayken de söylemiştim. Ee, şeye, Türkiye'ye gidince satışa koyarım diye. Çoğu şeyi satıyorum arkadaşlar. Çünkü artık benim gerçekten minimal hayata geçiş yapmam lazım. Taşıyamıyorum, görüyorsunuz. <laughs> Benim eşyalarla başım dertte. Kullanıcı ismim Sevim Karadaş. Sonra da bir sıfır. Bu kadar. Buradan da haber vereyim. Tabii inşallah ürün kalmış olur. Şu e, Catrice sanırım. Evet, Catrice'in keçeli kalem gibi bir e, dudak kalemi var. Ama böyle tint gibi, sıvı. Böyle benim dudak rengime de çok yakın bir renk. Biraz daha pembesi. Optimum'a gideceğiz. Ne yapacağımızı söylemedim. Birazdan Optimum'a gideceğiz. Dışarıda kahve içeriz. Hem orada biraz geziniriz. Çünkü sıcakta gezmek hiç istemiyorum. A V M'nin içinde en azından serin serin gezeriz. Ee, akşam da İzmir Fuarı açıldı. Biliyorsunuzdur belki. Zaten eniştem de orada şu anda belediye adına. Gezeceğiz, tozacağız. Ee, bugün Özcan Deniz konseri var. Katılabilirsek ona katılmak istiyoruz. Bugünkü planlarımız da bunlar. Bunları da bu videoya ekleyip öyle kapatmak istedim dediğim gibi. Evet, kombinim de bu şekilde arkadaşlar, yine açık renklilerle. Ve üstüme de Emre'nin gömleğini giydim. Bu normalde Emre'nin çizgili. Ee, normal her erkeğin giydiği bir gömlek ama artık bunlar şey oldu. Kadın erkek ayrımı olmaksızın herkeste var biliyorsunuz. Kemer falan denedim. Baktım olmadı. Kahverengi kemer takmıştım. Aslında olabilirdi, bakın şu. Yani bu ton, bu giyim tarzına bu kahverengi kemerle yakışıyor ama şu düğmelerden dolayı olmadı. Diğer e, beyaz şortum da yıkandı, ıslak, o yüzden bunu giymek zorunda kaldım. Çanta olarak da bu hasır çantamı takacağım. Bayağıdır takmıyorum. Burada Türkiye'de bırakmıştım. Altına da klasik hasır sandaletlerimi giyeceğim. Evet, Emre sonunda hazırlanabildi.
İki dakikada hazırlandım ya.
Evet, doğru. Uyumlu olduk. Couple olduk.
Beyaz ve mavi tonlarında.
Evet. Bana ne ısmarlayacaksın? Soğuk kahve mi?
Soğuk kahve.
Oo, canım çok istedi şu an, hadi.
Dün de içemedik ya.
Makine. Evet aşkım. Bir de makineye bulursak kapsül alırız. Artık evde de yapabiliriz. <laughs> Ve özlediğim bir yer. Şimdi giriyoruz. Önce kahvemizi içeriz diye düşünüyorum. Bir kendimize geliriz. Her zamanki klasik lafım. Bir Sevim Karadaş diyor ki önce bir kahvemizi içelim, kendimize gelelim. <laughs> Aa, gün batıyor.
Saatimiz yedi.
yedi.
Şeyler kaçta başlıyor acaba?
Neyler?
Konserler.
Konserler sekiz dokuzda başlıyor. Arabayla gitmeyeceğiz zaten arkadaşlar. Öyle bir karar aldık. Orada hiç yani o sıkışıklığa girmeye gerek yok. İzmir fuarı açıldığında İzmirliler çok iyi bilir. Ücretini ödeyip kalacağınız otoparklarda bile yer olmuyor. Hani ara sokaklarda falan buluyorsunuz ve sonra yürüyorsunuz yani fuara. O yüzden en mantıklısı dedik ki biz İzban'la gidelim. Basmane'de inelim. Oradan yürüyelim yani. Oradan da zaten beş dakika falan.
Ya yer olsa bile zaten o içerideki o trafik, ben gelemem öyle şeyler abi.
<laughs> Kaldıramıyoruz. Çok trafik var burada. Gerçekten çok yani. Gerçekten Starbucks full, kafeler full arkadaşlar bakın. Evet.
Nerede içilir?
Nerede içelim?
Starbucks. Şu kahve dünyasınınki de güzeldi ha.
Çok güzeldi aşkım.
Ya elime ne güzel kaptım direkt.
Evet.
Yani beklemiyordum.
<laughs> Yakaladım. Şu, şu görüntü abur cubur, hani böyle çikolata şekerleme, bunlar Türkiye'de daha güzel.
Bize öyle geliyor yani.
Evet. Çok güzel bunlar. Çikolata portakal mesela bak şunlar da şöyle görünüyor. Lokumlar falan. Şunlar. Kahve dünyası tatlısı diye ismi meşhurmuş. İçinde üç çeşit e, çikolata falan varmış. Ondan söyledik. Emre'nin frappesi ve benim de ice latte'm. Ama benimkisi şekersiz. Emre şeker alıp <laughs> gelecek şimdi. Evet, İzban'a geldik. Şimdi buradan da bir yirmi yirmi beş dakika kadar sürer herhalde Basmane'ye.
Evet.
Burada bakın yazıyor. Gaziemir tarafından gidecek olan varsa fuara bilgilendirmiş olalım. Ee, buradan bineceğiz şimdi. Alsancak durağında ineceğiz. Oradan da herhalde yürüyerek yine
Yürüme mesafesinde zaten, oradan eski fuara gideceğiz.
eski fuar ama benim için yenisinin hiçbir önemi yok. Eskisi her zaman bir adım öndedir. Çünkü bizim çocukluğumuz orada geçti. Biz İzmir'de yaşadığımız dönemde arkadaşlar ailecek yani yaşolarla. Her sene ya hiç kaçırmazdık yani. Her sene mutlaka fuara giderdik. Hiç gitmediğim sene olmadı. Luna Parkı'nı falan çok severim yani. Bütün her şeye orada binmişimdir ilk. O yüzden gerçekten böyle beni şey yapıyor, çocukluğuma götürüyor orası. Duygulandırıyor. Evet biz e, aktarma yaptık arkadaşlar Hilal'de. Vazgeçtik, Basmane'de inelim dedik. Şimdi Hilal'den de Basmane'ye geldik. Aşırı derecede kalabalık ya. Bu kadarını ben de beklemiyordum yani. Şöyle göstereyim size çok çekmeden, insanları rahatsız etmeden ama yani böyle bir şey ben görmedim. Şuna bakın.
Konsere, işte etkinliklere falan geliyor. Çocuklar için etkinlikler oluyor. Gençler için oluyor. Mesela biz bir keresinde şeye gelmiştik. Çok unutmuyorum. Küçücüktüm ama. Çok küçüktüm. İlkokulda falandım herhalde. Yatlar, tekneler vardı. Onların lansmanı vardı.
Ee, sergi fuarları da oluyor. Şimdi onu işte diğer tarafa yapıyorlar çoğunu. Yeni fuar.
Burası açıldı ya.
Internasyonel fuarlar.
Belki burada da şu an yapılıyordur. Yani bu sene buradadır belki. Gezer bakınırız. Bir de şeye denk gelmiştim. Aşkım onu unutamıyorum. Motorcular böyle pist yapmış, tamam mı? Hani böyle gidiyor, taklatıyor havada, geri yere geliyor, iniyor.
Ha.
Öyle bir şey izlemiştim. Çok küçüktüm yine. Bak hiç unutmuyorum bunları. Her gün en az üç dört tane konser oluyor ya. Çim konseriydi. İşte açık hava konseriydi falan filan. Hangisini isterseniz onun konserine dikelip izliyorsunuz. Uuu.
Korna seslerine geldik. Trafiğin kilit olduğu yere.
Evet. Şu an burada olacaktık aşkım. Şu trafiğin içinde. Baksana gıdım gıdım gidiyorlar. Ablamı bulabiliriz inşallah. Ablam geldi Hüseyin'in yanında. Uzun <laughs> bekleyiş sonucunda, uğraşlar sonucunda girdik arkadaşlar. Hemen daha girişte bakın standlar bizi bekliyor. Bunlar yöresel şeyler hep. Kilimciler, onlar bunlar. Şimdi biz dümdüz yirmi altı Ağustos kapısına gidiyoruz. Şurada birinin konseri var ama kim bilmiyorum. Çıkaramadım. Tam olarak burası da yemek yeme yerleri arkadaşlar. Ortak bir noktada buluşacağız. Arkadaşlar biz ablamla buluştuk. Bir dakika yakın çekimdeyim şimdi, göstereceğim seni. Tamam. O sıra Özcan Deniz çıkmış. Biz de yemek yiyeceğiz şimdi, o yüzden şuradan size bir Özcan Deniz alayım. Evet ablam.
Merhaba gençler.
<laughs> Canım benim. Şimdi bol bol gezeceğiz.
Ya ben biliyordum bu şarkıyı ezbere. Şu an canlı söylüyor ya, ondan karıştırıyor.
Bas sesinden. Ne çok canım yanacak. Bir parça mı kalacak?
Aşk sonunda
Aşk bende. Aşk sorun ne bende. Çağ kebaplarımızı aldık arkadaşlar. Şöyle karnımızı doyuralım. Tam şuradan aldık. Emir ortağından aldık. Yani her yerde seçenek çok ama ablam da şimdi şuraya gitti. Oradan künefe alacak gelecek. Çok lezzetli. Bayıldım.
Evet.
Gerçekten dışarıda yediklerimizle alakası yok şu an bunun.
Evet tabii canım.
Değil mi?
Hatay özgü ya.
Evet ya.
Yöresel lezzetler var şu an burada.
Aynen. Çok güzel yapmışlar valla. Çağ kebabı da çok güzel gitti. Şu girişten girdik bakın. Hüseyin de orada zaten. Burası da onların alanı komple. Böyle tarımcıların, ziraat mühendislerinin alanı. Başka bir tarım mümkün diye zaten biliyorsunuzdur İzmir'in büyük girişimi. Hüseyinler de bu projelerde şu anda. O projede Hüseyin de mühendislik yapıyor. Burada bakın şöyle bir sergi var, çekebiliriz bunları da. Çok güzel bir proje. Yerler bakın saman. Bak çalgı çalıyor burada bu.
Güzel. Şimdi şöyle bir kafeye geldik. İzmir kafeymiş sanırım ismi. Ben espresso alacağım. Ablam latte, Emre. Emre ne alıyor?
Ben de espresso alırım.
Espresso. Evet, şimdi de Luna Park'a doğru gidiyoruz. Luna Park hemen şurada. E, bu yoldan bir hatıra var. Burada şey yemiştik biz ilk. Ejder. Ejder nefesi.
Ha, ejder meyvesi ha.
Ejder nefesi mi? Öyle bir şey, ağızdan duman çıkıyor ya, buzlu gibi. O video mu bilmiyorum, izleyen var mı aranızda? Şu an gizlidir muhtemelen. Telefondan falan çekmiştim o zaman. Çok eski.
Burada Hüseyin geldi. Göster mi?
Evet.
Ben geldim. Mesai biter.
Biter. Dükkanı kapattı. Çarpışan arabalara binmek istiyorum Emre ile.
Canım en sevdiğim.
Ama
Aa, roller coaster gelmiş bak bu sene de.
bakalım.
Roller coaster mı gelmiş?
Ha, mini ama.
Ay geçen son durak yedi izledim TikTok'ta, o geldi aklıma bak.
Evet kanka ya, şu an ben cesaretim gitti biliyor musunuz arkadaşlar? Eskiden hepsine ya, hepsine binerdim. Şu en çok bindiklerimden biridir aşkım. Çarpışan arabalar da şuradaydı. Kalkmış. He, şurada yanda. Arkadaşlar şu tsunami e, buradaki Luna Park'ın en yükseğe çıkan ve en bence korkunç olanı. Ve biz ablamla buna mesela kişi başı üç bilet alırdık. Bir tanesi beş dakika mı sürüyor? İnmezdik burada. E, tekrar bilet verir yeniden binerdik. Yani üç kere arka arkaya falan binerdik. Şu an hayatta binemem buna ben. <laughs> Biz buna binmek istedik. Dönme dolaba hani dördümüzün binebileceği bu var şu anda. Bir de böyle aksiyonsuz bir şey diye. Ama sıraya bakın şimdi. Bak. Bakın böyle bu sıra oraya kadar gidiyor. Ne yapacağız bilemedim. Crazy Dance'a da ben binerim normalde ama orada da sıra çok. Onda bir şey yok. Yok. Ay evet, goril vardı.
Var mıydı? Yok, neyin var?
Orada da çarpışan mı var?
Onu kaldırmışlar sanırım.
Kaldır.
Hadi gelin şöyle gidelim dolanalım.
Hadi. Evet, gecenin sonu arkadaşlar. Biz fuardan artık eve geçiyoruz. Dağılıyoruz. Luna Park'ta hiçbir şeye binecek hal yok. Çünkü en az yüz iki yüz kişi sıra var. En çok dönme dolapta sıra vardı zaten. O yüzden gereksiz bulduk. Çok bekletecekti bizi. Şimdi dağılacağız. Burada ablamla Hüseyin. <laughs> Burada biz gidiyoruz İzban'a doğru. Videomuz da bu kadar olsun. Umarım keyifle izlemişsinizdir. Hem Kuşadası'ndaki tatilimizi size çekmek istedim. Günübirlik tatilimizi. Hem de üstüne de böyle e, fuar vlog oldu. Benimle iki gün geçirdiniz. Umarım keyifle izlemişsinizdir. Kanalıma abone olmayı, videomu beğendiyseniz de like atmayı unutmayın. yüz bin olmama çok az kaldı. Bu sizin desteklerinizle hemen olabilir. O yüzden abone olmanızı bekliyorum. Öptüm hepinizi. Hoşça kalın.